Hepinize merhaba arkadaşlar, bu sefer Pet. Bugün Roblox'ta Pet Simulator oynuyoruz arkadaşlar. Dog'u köpek aldım. Adı da ne olsun? Osman olsun. Adına Osman koydum. Tamam, Osman. Ne yapıyorsun oğlum? Gel buraya seni. Şuna götüreyim. Dur sen Osman'ı daha gelene kadar gel Osman, sen bunu al. Al bakayım oğlum. Ben bunu al bunu. Köpek buraya git köpek. Daha gelene kadar o ben ne yaparım? Yani oho. Hiç kimse görmeden hemen alalım. Çabuk gelir misin köpek? Heh. Hemen gelmeden önce. Ya 2 pet, 3 pet, Allah kahretmesin bunlar adamlar. Millet şimdi de buraya saldırıyor ya. 4 pet oldu. Ya bollar işte yerimiz ya. Tamam. Gel tıkla. Gel bakalım, 400 oldu. 300. İnşallah bana çok para gelir de. Ve 14 TL, Allah kahretmesin. Şuna git bari. Oğlum bari ya benim aldığım şeyleri almasanız daha iyi olur ya. 15 ya. Al şunu al. Ben sayende yani işi bıraktım ben ya. Koş oraya. Ay. Hadi gel şuraya, Allah Allah. Neyse. Hiç kimse inşallah gelmez.
Bir pet. Tıkla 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 tıkla. Tıkla tıkla tıkla. Lan kaç para gelecek? Hadi. Sen yapana kadar. Bakalım köpeğimiz iki seviye. Sophie ile ne diyor ki burada? Tamam. Lan buraya, lan buraya. Bunu kaybetmememiz lazım. 39, 38, 36, 30. Pet bakalım. Bunun için 25.000 para istiyor. Yes. O adamlar da güzel. Trade cancel. Allah'ım. Neyse. Şuna git. Sen oradan al, ben de bir yumurtalara bakayım. Shop'a bakayım. Shop'a bakayım da. Yani neler var neler yok bakayım, kaç TL'ye alabiliyoruz. Onu 275 TL'ye alabiliyoruz. Tavşan çıkabiliyormuş. Köpek çıkabiliyormuş. Tavşan, kedi, köpek, kedi çıkabiliyormuş işte. Bizimki daha yapana kadar 40 yıl geçer ya. Bak oğlum bak, hızlı yapacaksın. Niye? Ben daha fakirim oğlum, bana versene bir yaş. Adam iki trade yapıp duruyorlar ya. Vere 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 vere. Lan gel şuna. Heh. Ya bas kaldı sonuçta. Yes. Ver lan şunu ver. 69 TL'miz var. Oğlum niye herkes, neyse. Bunu kolay alırsın sen. Onu al. Tamam. Al bakayım Osman, al. Tek tıklaman gerekiyor. 200 TL biriktirmemiz lazım. Hadi Osman biraz daha hızlı yap. Ya pet istiyorsan, arkadaş istiyorsan kendine çalışacaksın. Güzel çalışacaksın ki. Ya ne Allah Allah, ver lan şunu.
Yani her de kabul etmeyeceğim ben. Ver ver ver. İnşallah birileri gelmez. He, iyi para kazanırız. Acaba sandık geldi mi? Yok, gelmemiş daha. Hadi bakalım. Biraz daha hızlı, biraz daha hızlı. Ya hızlı yapar mısın lütfen? Bak. Oğlum bak. Yapacağın alt üstü millet gelmeden şuna tıklayacağım. Yap yap. 123. Şunu yap, al. İyi para kazanırız yani, küçük de olsa. Kuruşluk da olsa al. Tamam, al şunu. Bari ufaklardan kazanalım. Tamam, bu yerine de büyük. Neyse. Hadi bakalım. Al şunu da. Osman. Al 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 al. İyi para kazandırır inşallah bu. Tamam. 140 TL'miz oldu ve seviye atladı. Al şunu. Tamam. 10'dan geriye say. Tamam, ver, al. Bir 500 daha çıkartmamız lazım. Çıkartırsak iyi olur. Bas bas. Köpek senin. O kedi seçmiş o. Tamam, güzel. 167. Al şuna koy. Tamam. Aha, sandığı buldum. Ona koy. Burada sandık var burada. Millet petlerde oyalanırken biz de buna girişelim. Ya gördüler ya. Yok, gördüler vallahi billahi. Neyse, onlar gelene kadar bir pet anam. Ya görmediler zannettim ama bundan zaman kaybediyoruz böyle. Hadi hadi para ver, para. Tamam. Tıkla tıkla. Tıkla hadi. Nerede lan? Göremiyorum ha. Şuradaymış. Yap yap. Tıkla tıkla, ver ver. Hadi ya, para ver. Alt üstü bir para vereceğim. Hadi. Hadi. Bak daha çok var yapacağımız. Ya kaç lira verecek? Bakalım kaç lira verecek bize. İnşallah çok para verir bize. Tıklıyoruz.
Arkadaşlar adamlar çok gıcık. Yani geldiler bana bir tane adam. Gördü. Yani bu kadar pislik yani. Yani yürü gidin. 5 tane pet olmuş. Ya bu ne ya? Kaç lira gelirse gelsin, ben gidiyorum. Böyle kas orada, ben de şurada durayım. Bakalım 300, 200, 190 bekliyorum. 530 tamam. Al bir tane yumurtik. 265 tamam. Ve köpek geldi bir tane. Şuna koş, şuna. Şuna koş. Petimizi çıkartıyorum. Çıkarttık. Ve adı ne olsun? Rıfkı. Tamam. Ne? Ne olsun? Ali olsun, Ali tamam. Ali kardeşim. Aldınız mı? 279. Sen de şuraya git. İki petimiz var. Bir tane daha pet çıkartacağım. Köpekler niye burada duruyor? Neyse. He, sahibi buradaymış. 275. He. Ve cat geldi. Turuncu kedi geldi. Tamam. O 7 seviye. Tamam. Bunu Paco adı Paco'ymuş. Ne koyarım? Bunun adı da Muz olsun, Muzo. Tamam, Muzo adını koyduk. Error verdi. Bu isim Roblox'ta yokmuş veya kullanılıyormuş. Eren, tamam. Eren koyalım. Yani petimizin adı Eren. Tamam, kediler, petimiz gelsin. 22 TL kalmış. Güzel yani. Az parayla nasıl geçiniriz? Hepiniz farklı yerlere gidin. Sen de sen de. Tamam. Sizin bakalım şu yerlere gidelim. Hemen alırsınız diye düşünüyorum. 25.000 lira istiyor. Hemen buraya gelelim. Burada ise biriniz gel şuraya, biriniz de şuraya gel. Biriniz şuraya. Biriniz şuraya, biriniz şuraya, lan biriniz. Biriniz de oraya.
Tamam. Git buraya. Oğlum, sen de onu alıyorsun ama. Heh. Al oradakini. 25.000 lira istiyor. Diğer yer için 4.000 lira istiyor. 400.000 lira. Yes. Ama yok. Paramız yok, o yüzden geçemiyoruz. Heh. Sen ver bakayım bana. Ready. Evet. Bakalım. Vermemiş. Tamam. Güzel. 110 TL'miz oldu. Hop. Sen şuraya, sen de şuraya gidiver. Ya 20, hemen ya verir misin? Yok. Paramız yok, para. Çok az paramız var. Biriniz oraya gitsin, tamam. İki kişi aynı yere gitmezsiniz. Biriniz de şuraya gitsin. Heh. Ben şunu alsanız. Git bakalım sen de. Ya gel git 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 şuraya. Heh. Üçünüz birlikte kalsın, ben de şuraya gideyim. Oğlum ne ara aldınız ya? Arkadaşlar. Devam ediyoruz. Lan hiç kimse de oyunda kalmadı mı? Yok, varmış. Herkes diğer tarafa geçti. Ben geçemedim. Ne? Hadi bakalım anam. Güzel TV'ci var burada, computer. Ver lan güzel şeyleri bana. Güzel şeyler ver lan bana. Tamam, onu verdi. Şunu verdi, robotu kompütürü ver. Onu verdi lan, adam beleşçiliğe uğrattırdı lan. Ben veremem. Ben eziyim oğlum. Daha başındayız. Etra dedi. Dur hadi. Bakalım. Oo geldi. Sen gel. Emily gel. Ondan sonra istediğimiz kadar unicorn at kafası. Hop. 4 tane çıkartabiliyormuş. O yüzden seni çıkartıyorum. Sen geliyorsun.
Çık. Tamam. 12 geldi. Sen de gel. Sen çık. Seli gel. Tamam. Dört hayvanımızla. Burada duruyoruz. Ezikiz. Bütün kişilerden ezik olarak ama adam halde vallahi bile yani o adı hızlı koşuyor. Hızlı yapıyor yani. Gelsin artık be. 1212 TL'miz var. Güzel. 12.500 bunu almayayım. En 46.000 böyle şeyler var. Ha buradan almış. 175.000 istiyor. Yuh. Neyse biz para kasmaya devam edelim. Yok bu kadar pet yeter. Zaten melek petimiz var. Sen şuraya git. Götüremiyorum valla. İlk defa biri bana iyilik yaptı yani. Oo hemen veriyorlar 64. Oha lan. İyi para kazandırdı bu. Ben hemen buraya geçelim. Hop. Niye geçemiyoruz? 25.000 92 binimiz var. Git lan oraya. Bir hepiniz bir dağılın bakayım. Neden çabucak yapıyorsunuz? 132.000. Ne yapayım lan? Hemen seni yapmak isterim ama yapamayacağız. El işte ver. Allah Allah versene. Git oraya. Hopa. Alırım paranı. Kardeşim bassana artık şuraya. Burada sıkıştık herhalde. Birazcık burada sandık var, hemen onu alalım. Adam hayattan küsmüş. Baba bu lan. Paraya bak. Hemen arttırdık parayı. Bak bu sefer gel. Bak. Bu sefer ver. Yani nereye tıklayacağız? Tıklıyorum işte. Öyle reset desem mi acaba? Ölemiyorum da.
He, bir dur. Şuna geçebiliriz inşallah. Onca para verdim hadi ya. Alamıyorum ha. Ne? Ver lan. Can can. Hayır. Kaydetmemeye çalışma. Tamam. Ben bir oyundan çıkıp gireyim arkadaşlar. Ve arkadaşlar gene girip çıktım. Hadi bakalım. Nerelerde neler olacak. İşte bir tane arı kalmış. Bir yani. Arı nedir artık. Ama bana bakar gitmeyin ha, nokta yürü. Evet, oh bu sefer geçtik tamam. Bu, acaba buradakiler kaç TL verecek? Ha, bunlar biraz zor kasıyor. Ben gene birinci map'te kasarım. Hemen şunu çakalım. Hemen 2500 diyor. 2000 milyon istiyor. Yes. 705 bin. Tamam. Gene birinci map'e dönelim. Ve biz orayı açalım. Millete gıcıklık olsun diye. Şöyle buraya göstereyim. 2500, 2000 milyon, 2 milyon diyelim. Al şunu. Sen zaten gelir kas alırsın zaten dedim. Hızlı koşuyorlar yani petler gibi, köpekler gibi yani çok yavaş gitmiyorlar. Hemen topla bakayım. Sandıklar küçülmüş. Alın bakayım. Burada rahatça kasabiliriz. Alın şunu. Burada rahat kasıldığı için burayı seviyorum yani böyle şeyler olunca. Hadi alalım bakalım. Şunu da al. Şunu da alalım. Sandık çıksın berbe. Sandık çıksın da. Ha, şuna gidin. Burada donmuş o, ben orada artık sandık zannediyorum. Hadi bakalım alın onu.
1 milyon olduk, tamam. Al bakayım şunu. Şunu da alacaksın. Tamam. Aa, sandık. Alın lan, saldırın. Şunu al. Şunu da. Şunu da, şunu da. Tıkla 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 tıkla. Deli gibi tıkla. Şunu da al. Şunu da almaya gidelim. 1 milyon yani 2 milyona yaklaştık. Bazıları çok yavaş kasıyor ama olsun. Çok yavaş kasmıyor bunlar. Yani güzel kasıyor diyelim. Tamam. Hemen al şunu. Allah'tan bu oyunda Pet Simulator'da güzel petlerimiz var. Böyle full yani çok iyi kasan petlerimiz var. Hop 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 hop. Al şunu da. Şunu da al. Al şunu, tamam. Şunu da al ver. Şurada ne var lan? Ha, şeymiş. Tamam. Al al. Al. Şunu da al. Lan iyi kasıyor da. Bizde hiçbir para dayanmıyor. Şunu da ver. Tamam. Hop. Şunu da al. Şunu da al. Büyük paraları. Demir, büyük demir paraları. Al. Yine 1 TL, 2 TL falan. Böyle bir şey oluyor. Kağıt para alıyorlar onlar. Onu ben aldım adını. Adını hepsini ben koydum. Koy, al, al, al. Tamam, 2500 var. Hemen almaya gidelim. Bunlar güzel hayvanlar. Senle bir şey yapalım.
Sana koalayı vermem. Sana bunu veririm. Vermezsen verme. Bak can gel. Evet. Şundan alan. Tamam. Bunlar seviyesini nasıl arttığını bilmiyoruz. Biliyoruz da. Bakın bunlar seviyesi kaçmış? Unicorn. Level OPA güçlüler. Hepsi güçlü. Diğer köpeklerimizden daha güçlüler bunlar. Köpek diye aldanmayın. Siz değilsiniz. Bunlar daha ezik şeyde bunlar böyle şeylerden geliyor. Kesin trade yapacak bana. Ya yapmayacak. Ver şunu. Bunu almak istiyorum. Evet. 2500'e bunu açtık. O bunun içinde 20.000 istiyor. Tamam. Hemen şunu kasın kasın kasın. Tamam. Doluşun buraya. İki kişi. Yani kaç pet yapacak? Heh. Tamam. Arkadaşlar videomuzu burada sonlandıralım. Abone olmayı dur lan. Arkadaşlar abone olmayı, like, yorum yapmayı unutmayın. Bay bay.